O hala benziyor lan. Bence o erkeksi lezbiyen.
<laughs>
Erkeksi lezbiyen. <laughs>
Gittir yarrak. Ananı sikeyim. Lan hatırladım burayı. Musun? Yapıyordu. Yarram gibi oyun bitiyor sonra. Yarramın oyunu.
Aynen o güzel bayağı bir.
Hayır ananı sikeyim. Mia gelecek. Ne ver piç? Ananı sikeyim.
It's okay. It's okay. It's me.
Sen nesin piç?
80 daha.
Kill him, Mommy.
Fikrimde değil. <laughs> Kanka bu arada bence bu sene biz
Neden ben?
Now it's Mommy's turn to kill you.
şampiyonuz.
Şimdi annecik seni öldürmeye geliyor.
Oha!
Piç Mia gelecek kesin var ya. Aman çocuğu. Yarram ses kaydı almıyorsun değil mi yarram?
Hadi kanka çabuk gel. Tüm herkesi ölmeyeceğiz.
You're gonna be one of us.
Ama doğru.
And then maybe you'll play nicely.
Ya.
Yarrak ye. Yarrak yesi. Ananı sikeyim. Ha?
Aynen.
Yarrak ye.
Kanka alın alın. Aa, lan yapmadı.
Ama çocuğu başladığım yere gir.
Geri zekalı.
Siktir git.
Minecraft'ın takım arkadaşı.
Ama orospu çocuğu neden geliyorsun? Ama çocuğu. Yarram ben buraya bile giremedim.
Kanka.
Ne bok yapacağım burada ben?